Tiyatroyu seviyorsanız bunu duymalısınız. Romeo ve Juliet'in inanmayacağınız sırları var. Mesela, Romeo ve Juliet'in aslında bir aşk hikayesi olmadığını biliyor muydunuz? Gerçekten. Shakespeare hikayeyi eski bir İtalyan hikayesinden almış ama kendi yorumuyla onu en büyük aşk hikayelerinden birine dönüştürmüş. Ve bir de şu var, Juliet muhtemelen sadece 13 yaşındaydı. O yaşta bütün bu dramayla uğraştığınızı düşünün. Şimdi, o meşhur balkon sahnesine gelelim. Bilin bakalım ne var? Orijinal oyunda balkon yok. Sadece bir pencere olarak geçiyor. Balkon, daha sonraki yapımlarda dramatik etki için eklenmiş. Ve işte ilginç bir bilgi daha, Shakespeare zamanında kadın rollerini erkekler oynardı. Yani, Juliet'in ilk performansları tamamen erkekler tarafından. Yani, bir dahaki sefere Romeo ve Juliet'i izlerken veya okurken bu ilginç bilgileri hatırlayın. Bu sadece trajik bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda büyüleyici bilgilerle dolu bir hazine.